Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 7 Şubat 2022, 7-18 Şubat tarihleri arasında ders ekle, sil ve harç ödeme işlemlerimizi yapacağız ve aktif olacağız. Bakın öncelikle aof.anadolu.edu.tr adresine girdiğinizde öğrenci otomasyonu bölümünden tıkladığınızda karşınıza şöyle bir panel gelecek. Biliyorsunuz bu öğrenci otomasyonu panelimize kayıt bilgi kısmına tıklıyoruz. Kayıt bilgi kısmına tıkladığımızda şurada bakın öğrenci durumunun pasif olduğunu görüyorsunuz. Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra aktif olduğunu görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sol menüde ders ekle sil işlemleri diyor. Burada şu ödeme yap bölümünden ödemenizi yapmıyorsunuz. Ders ekle sil işlemlerine başla dedikten sonra en son gelen ödeme bölümünden ödemenizi yapacaksınız. Buna dikkat edin. Teorik bilgi ile ilgili bakın kanalımda kayıt yenileme ile ilgili şöyle bir videom vardı daha önce. O videomu da izlemenizi tavsiye ederim. İşin teorik kısmını burada anlattım. Geldik şimdi buraya. Ders ekle sil işlemlerine başla diyoruz. Bize şöyle bir genel bilgiler var. Dediğim gibi bir önceki videomu izlemenizi tavsiye ederim. Orada teorik bilgiler var. Yukarıdaki metni okudum anladıma tıklıyoruz. Sağ alt tarafta ileriye tıklıyoruz. HES kodunu girmemiz gerekiyor. Evet, HES kodumuzu girdikten sonra artık derslerimizi ekleme bölümüne geçebiliriz. Arkadaşlar dersleri ekleme kısmı çok kolay. Bakın benim şu an 4. dönemdeyim. 4 ve 6. dönem derslerimi seçme hakkım var. 4. dönem derslerimden ekle diyorum. Evet diyorum 1. Ekle diyorum. Evet diyorum 2. Ekle diyorum. Evet diyorum 3. Ekle diyorum. Evet diyorum 4. Benim 4 tane dersim var. Arkadaşlar bu 4 tane dersi şöyle bir sağ alt taraftan ileri diyelim. Bakın ne kadar ücret çıkmış. 355 lira bir ücretim çıkmış. Üstten ders almayacağım ama alacağımı düşünelim. Geri diyorum. Mesela 6. dönemden de 1, 2 tane ders alıyorum. Bakalım kaç para ücret farkı çıkacak. İleri diyorum tekrar. Bakın 369, yani 2 tane üstten ders aldım. Bir 10-15 lira bir fark çıktı. Yani öyle çok da fazla bir farkımız yok. Ben tabii üstten ders almak istemiyorum. Sadece dönem derslerimi geçsem benim için büyük başarı. Onun için şurada bakın 6. dönem derslerimi sil diyorum. Siz üstten ders alma hakkınız var, alttan ders alma hakkınız var. Ben sadece mevcut dönem derslerimi almam ve geçmem benim için yeterli. Şimdi mevcut dönem derslerimi aldım. Sağ alt taraftan tekrar ileriye tıklıyorum. Bakın burada diyor ki 355 lira 36 kuruş ödemem gerekiyormuş. Tekrar bir son kontrollerimi yapıyorum. İşletme analitiği, algoritmalar ve programlama, veri tabanı sistemleri, iş süreçleri yönetimi. Tamam, ben bu 4 tane dersimi alıyorum. Şu sağ tarafta da benim okulu bitirmem için diğer üst yıllardan yani 6. ve 8. dönemden kalan dersleri var. Bunları da nasipse ya yaz okulunda ya da önümüzdeki yıl almayı planlıyorum. Sağ alt tarafta onaylıma tıklıyorum.
Evet. 355 lira 36 kuruş. Bakın bütün bu işlemleri yaptıktan sonra bir de kendimi aktif yapacağım. Onu da göstereceğim birazdan. 355 lira 36 kuruş mu? Ödeme yap bölümüne bakın. İlk görmüş olduğunuz panelden değil, buradan yapmanız gerekiyor. Burada şimdi ödeme yap paneline tıklıyorum ve ödeme işlemimi banka kartıyla, eğer internet alışverişinde açıksa banka kartıyla, kredi kartıyla yapabilirsiniz ya da Ziraat Bankası'nın ATM'lerinden de yapma hakkınız var. Evet, şimdi ödeme işlemlerini yapıyorum. Evet arkadaşlar, derslerimi seçtim. Ödememi yaptım. Bakın kredi kartıyla ödeme yaptım. Ders ekle sil, tebrikler, ödemeniz başarıyla alındı dedi. Şimdi tekrar ana sayfaya geliyorum. Bakın şu an henüz aktif olmadım. Tekrar kayıt bilgisine tıklıyorum. Otomatik olarak evet, öğrenci durumu şu an aktif olarak göründü. Tekrar şimdi e-kampüsüme giriyorum. Bakın biraz önce sadece oryantasyon, rehberlik ve bilgilendirme panosu vardı. Bir yenile diyelim bakalım. Evet, henüz derslerim gelmemiş. Neden gelmemiş? Şöyle bir tekrar bakalım. Evet, sisteme bir giriş çıkış yapacağım. Şimdi tekrar bir ders ekle sil işlemlerine diyorum. Ders ekle sil işlemlerine başla. Sağ alt taraftan ileri diyorum. Metni okudum. Sağ alt taraftan ileri diyorum. 4 tane dersim var. Tekrar sağ alt taraftan ileri diyorum. Onaylıyorum'a tıklıyorum. Evet, ders seçimi tamamlandı yazdı. Şimdi bakalım e-kampüse gelip yenile diyorum. Henüz derslerim eklenmedi. Herhalde gün içerisinde eklenir diye tahmin ediyorum. Kayıt bilgisine bir daha tıklıyorum arkadaşlar. Bakın öğrenci durumu aktif diyor. Kayıt yenilemediği bölüm burada. Evet, ders ekle sil işlemleriyle ilgili en çok sorulan sorulardan diğeri de şu. Acaba daha sonra ders ekleyebilir miyim ya da mevcut olmuş olan dersi değiştirebilir miyim şeklinde sorular çok geliyor. Arkadaşlar tekrar üzerine ders ekleyebilirsiniz. Fiyat farkı çıkar. Bu çıkan fiyat farkını şu an değil, daha sonra size bir duyuru yapılacak. O duyuru tarihleri içerisinde aradaki fiyat farkını ödemeniz gerekebilir. Bazı arkadaşların ödemelerini eğitim öğretim farkı gibi bir ücret çıkıyor. 30-40 lira civarında. Bu da aynı anda iki tane üniversite okuyan arkadaşlar arasında çıkıyor. Bilginiz olsun. Tüm bunların dışında sorularınız olursa her zaman olduğu gibi sorabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek yardımcı olmaya çalışıyorum. Yeni eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. Takipte kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.